Merhaba sevgili takipçilerimiz, Doktor Baumann'lı günler diliyorum size ve videolarımıza devam ediyoruz. Bugün bize ne tanıtacaksınız derseniz hemen bahsediyorum. Lipozom Vitamin Seramid Mask. Bu muhteşem ürünü sizlerle bugün paylaşmak istedim. Bu nedir Oya Hanım? Ne demektir? Ne işe yarar diyorsanız yine önümdeki notlara bakıyorum. Size çok doğru, en doğru bilgiyi vermek için aklınıza bir soru takılmasın diye hemen buradan okuyorum ve sizin de bilgilerinize bilgi katmaya çalışıyorum. İçeriğindeki çok katmanlı lipozomlar ve cildinizin nem oranını arttırmaya, seramitler cildin en üst tabakasındaki bariyer fonksiyonunu güçlendirmeye, alantoin, provitamin B beş, E vitamini, A vitamini ve C vitamini cildinizi korumaya ve yenilemeye yardımcı olur. Saydım vitaminleri, ne kadar çok şey var şunun içinde. Böylece cildiniz belirgin bir şekilde sıkılaşır. Harika oluyor. Cildinizin ihtiyacı olan her şeyi bu çok değerli maskelerden alıyorsunuz. Bu olağanüstü maskeleri belli aralıklarla kullanıyorsunuz ve ve cildinizi şımartıyorsunuz. Hemen bu şımarıklığa ulaşmak için sıfır beş yüz kırk dokuz üç yüz kırk üç seksen çift sıfır numaralı telefondan bize ulaşıyorsunuz. Biz de size hemen evinize kadar kargoluyoruz. Doktor Baumann Türkiye sitesini incelemeyi sakın unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Doktor Baumann'lı günler diliyorum. Hoşça kalın.